Merhaba sevgili dinozor meraklıları. Bugün dünyanın en büyük ve en ilgi çekici yaratıkları olan dinozorlar hakkında heyecan verici bir keşif yolculuğuna çıkıyoruz. Bu videoda dinozor türlerinin çeşitliliği ve tarih boyunca nasıl evrimleştiklerine dair sürprizlerle dolu bir macera sizi bekliyor. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Trex dinozorlar arasında belki de en ünlüsüdür. Devasa boyutları ve güçlü çenesiyle bu etçil yaratık diğer canlıların üzerinde korku salan gerçek bir kraldı. Trex hızlı koşması ve keskin dişleri onu avcıların kabusu yapıyordu. Velociraptor. Velociraptor akıllı ve sosyal dinozorlar olarak bilinir. Grup halinde çalışarak avlanırlar ve hızlı bir şekilde koşarak avlarının peşine düşerler. İnanılmaz zekaları ve pençeleri onları av sırasında ölümcül silahlar haline getiriyordu. Brachiosaurus uzun boyunları sayesinde ağaçlardaki yaprakları kolayca ulaşabilen bir dinozordu. Bu otçul devler dünyanın bilinen en uzun hayvanları arasındaydı. Boyutları ve yavaş hareket etmeleri onları avcılar için zor hedefler haline getiriyordu. Triceratops, geniş bir boynuza ve iki küçük boynuza sahip olan otçul bir dinozordu. Bu boynuzlar ve kafalarındaki sert bir plaka düşmanlarına karşı korumasını sağlıyordu. Triceratops diğer dinozorların saldırılarından etkili bir şekilde kendini savunuyordu. Spinosaurus, uzun bir yelken benzeri sırtı ve büyük bir yüzgeci olan bir dinozordu. Ağırlıklı olarak sucul ortamlarda yaşayan bu etçil dev balık avlayarak besleniyordu. Sahip olduğu benzersiz fiziksel özellikler onu diğer dinozorlardan ayırıyordu. Ankylosaurus sırtında ve kuyruğunda dikenli bir zırhla kaplı otçul bir dinozordu. Bu dikenler düşmanlarından korumasını ve saldırıları püskürtmesine yardımcı oluyordu. Aynı zamanda kuyruğu güçlü bir saldırı aracı olarak kullanıyordu. Stegosaurus sırtında büyük dikenler ve plakaları olan otçul bir dinozordu. Bu plakalar düşmanlarını korkutmak, onları uzaklaştırmak için kullanıyordu. Stegosaurus geniş, dikenli, kuyruğu da etkili bir savunma silahıydı.